Bana bakın, hemen sırtınızdakileri yere bırakıp teslim olun. Tam üç saniyeniz var teslim olmak için.
Ya kardeşim deli misin nesin? Çekil gitsene başımızdan ya.
Kim bilir kimin evi soydunuz değil mi ha? Kimin evini ha?
Abicim bir yeri soyuyor olsak yukarı doğru kaçar mıyız ya?
Ne?
Soygun genelde yukarıdan aşağı doğru olur herhalde.
Doğru ya.
Aferin. Hadi şimdi kenara çekil de rahat geçelim. Hadi.
Ben?
Belim ayrıldı zaten.
Öğrenebildin mi evladım kimin evine taşınıyormuş bu eşyalar?
Bize gidiyor efendim.
Neredeyse varmak üzereyiz.
Kısa kanaldayım.
Pozisyonumuzu koruyoruz, tamam.
Anlaşıldı.
Ya baba, ya adam orada değilse ne yapacağız? Oradan bekleyeceğiz.
Aynen öyle.
Ne?
Gerekiyorsa ömrümüzün sonuna kadar orada yatacağız, kamp kuracağız, bekleyeceğiz abi.
Ne?
Mutlaka gelecek, mutlaka gelecek. Bunu biliyorum. Hissediyorum.
Şef ne yapıyormuş bu?
Hissediyormuş.
Şimdi tam yandık.
Hadi oğlum göstersene.
Bir dakika ya.
Aman Allah'ım. Başa al bakayım şunu. Memoli bu.
Ne oldu Sinan, ne oldu?
Bunlar polis. Biliyorlar Nevzat. Burayı biliyorlar. Hemen kaçın buradan. Her şeyi ortadan yok edin. Hiçbir şeyi bırakmayın ortada, çabuk.
Hadi çocuklar.
Hadi, hadi toparlan.
Çabuk olun.
Tamam baba, tamam.
Hadi hadi.
Olay yerine vardık. İçeri giriyoruz. Tamam.
Ne oluyor? Polis! Yat yere! Yat yere! Yat yere!
Kimse kıpırdamasın.
Kontrol et Cem.
Baba burası temiz.
Hala sıcak. O buradaydı. O buradaydı Cem. Koş! Koş! Bana nerede olduğunu söylemek için tam üç saniyem var. Üç saniyem var. Nerede?
Biraz önce çıktı.
Koş Cem, koş!
Buranın güvenliği bende.
Tamam şef.
Yukarı çıkabilirsiniz.
Dinliyorum efendim.
Polisler yerimi belirledi. Kaçmam konusunda beni yönlendirin.
Baş.
Saatçinin çatısına çıkıyorum. Beni buradan alın.
Çay bardağı hala sıcaktı. Biz girerken görmediğimize göre. Ee? Neyse yok Cem. Çatıya! Çatıya!
Neredesiniz?
Çatıdayım.
Anlaşıldı.
Gelin alın beni buradan salak herifler.
Tamam efendim.
Gelin alın.
Neredesiniz?
Yakınınızdayız efendim.
Göremiyor musunuz beni?
E, henüz değil.
Yönlendirin beni salak herifler!
Tamam efendim, yaklaşıyoruz.
Nerede kaldınız?
Benimle ol. Benim yanımda olan herkes zarar görür. Bir gün bana atılan bir taş adresini şaşırır. Bana atılan bir kurşun adresini şaşırır. Söz adresini şaşırır. Elimi tutana, bana sarılana, beni sevene acı verir. İnan o kadar çok yaşadım ki bunları. Aynı şeyler tekrarlansın. Aynı şeyler sana da olsun istemiyorum köylü kızı. Anlıyor musun?
Abla Memoli ne dedi biliyor musun? Boş ver.
Hala yoksunuz.
Yakınınızdayız.
Neredesiniz? Göremiyor musunuz beni?
Birazdan sizi görecek pozisyonda olacağız.
Gelin artık!
Biraz sabırlı olun efendim, az sonra oradayız.
Salak herifler neredesiniz?
Siz neredesiniz?
Ben aynı yerdeyim. Neredesiniz? Çabuk gelin!
Geldik efendim, pozisyon alıyoruz.
Ne tarafa?
Solunuza.
Ne tarafa?
Kendi solunuza efendim.
Ne tarafa?
Solunuza, kendi solunuza.
Salaklar! Bina bitti burada!
Şu anda sizi görüyoruz efendim.
Kral!
Hasan, buralardan gitmeden önce son bir kez karşına gelip senden af dilemek istedim. Biliyorum, bu sana çok komik geliyor. Belki de yattığın yerden gülüyorsundur şimdi bana. Beni yalanlarıyla, dolanlarıyla, oyunlarıyla öldüren bu kadın geçmiş karşıma şimdi de utanmadan af diliyor diyorsundur. Tek istediğim artık ne kadar üzgün olduğumu, artık ne kadar pişman olduğumu bilmem. Şu zamanı geri çevirebilecek kadar gücüm olsaydı hiç yanından ayrılmazdım. Hiç yalancı ışıklara kanıp seni sevmekten vazgeçmezdim. Biliyor musun? Sen büyüksün. Sen ağasın. Pişmanlıktan, pişman olanın halinden anlarsın. Affetmek büyüklüktür derler. Belki bir gün sen de beni affedersin. Tek ümidim bu. Affet beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.